Minecraftta işinize yarayacak 3 farklı yapı hilesi. İlk olarak modern bir klozet yapacağız. Peçetesi bile var. Zırh askısını buraya koy. Bir tane elmas miğfer geçir. 3 blok yukarıya çık. Bir tane blok buraya. Bir blok daha yukarıya çık. Pistonu ters koy. Buraya merdiven. Pistonu çalıştır. Kapat. Tekrardan çalıştır. Kapat. Bunu kır. Bunu kır. İki tane kuvars bloğu. Bir tane beyaz sancak. Bir tane basınç plakası. Bir tane eşya çerçevesi. Eşya çerçevesine beyaz sancak. Döndür ve düğme. Kedilerinize özel bir yer mi yapmak istiyorsunuz? Bu kedi ağacı tam size göre. Bir tane meşe çit, iki tane meşe çit, mangrove basamak buraya, bir tane de buraya. İlk koyduğumuza tuzak kapılarını, ikinci koyduğumuza da tabelaları koyalım. Bir tane basamak da buraya. Tam buraya bir tane eşya çerçevesi, içerisine balık. Burayı da kırıp süslü çömleği koyalım ve üzerine de yosun halıyı koyalım. Buraya da bir tane tabelayı koyduk. Artık sizin de kedilerinize özel bir yeriniz var. Evinizde kullanabileceğiniz değişik bir tasarım. Böyle eski bir televizyon yapacağız. Hemen şöyle bir tane ters merdiven koyduk. Aynı şekilde buraya da bir tane ters merdiven koyacağız. Merdivenleri koyduktan sonra araya bir tane meşe basamağı, soyulmuş çarpık hif. Buna bir tane tablo koy. Tuzak kapılarını sağdan soldan kapat. Halıları önüne koy. Bir tane buradan, bir tane de buradan trident fırlat. Sizin de artık bir eski televizyonunuz var. Bu gösterdiğim yapılar işinize yaradıysa videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.